Gözü gibi baktığı Sultan papağanı evden kaçtı. Karalar bağlayan sahibi hoparlörle yollara düştü ve kayıp papağanını aramaya başladı.
Elimdeki hoparlörle
Gövdesi gri, kafası sarı renkte olan sultan papağanımız kaybolmuştur.
kaybolan papağanımı Paşa'yı arıyorum.
Gövdesi gri. Manevi değeri çok fazladır.
Beni virane etti gitti. 3 gündür ağlıyorum kuzum.
Paşam. <laughs> Bugün üçüncü günümüz. 1000 sokak gezmişimdir.
Gövdesi gri, kafası sarı renkte olan sultan papağanımız kaybolmuştur.
Şaka gibi ama gerçek.
Manevi değeri çok fazladır.
Elinde bir hoparlörle sokak sokak geziyor, kayıp kuşunu arıyor.
Bulunmasına vesile olanlara
Gün doğumundan itibaren her yeri geziyorum.
Murat Bıyıklı'nın papağanı Paşa balkondan uçup kaçtı.
görenlerin veya bulanların İmam-ı Azam Camii yetkililerine bildirmelerini önemli rica.
Şimdi Kağıthane'de yana yakıla kayıp papağan Paşa'yı arıyor.
Sultan papağanı. Bana özel ötüşleri vardı, melodileri vardı. Aslında maddi olarak değeri çok yüksek değil. Fakat biz ödül olarak da onun 30 mislini vereceğimizi söyledik.
Bıyıklı ailesi gözü gibi bakıyordu Paşa'ya. Bakın hiç cam çerçeve bile açmıyorlardı neredeyse.
Bütün camlar kapalı. Sadece tek bu göz açık.
Hatta böyle tahta parçası ve minderlerle önlem alıyorlardı.
Paşa kapının burasında tünüyordu. Ama öyle bir cereyan oldu ki
Bu pencere aniden açıldı.
o rüzgar buradaki perdeyi havalandırarak Paşa'yı bir anda içine aldı. Paşa çığlık ata ata buradan istemeyerek aşağıya doğru uçtu.
Bak buna bakıp ağlıyorum. Bu da dolanmalarına buraya tünerdi. Oradan gelirdi kucağım namaz kılardım. Tesbihimi şey yapardım.
Kayıp papağan Paşa için ilan da hazırladılar. Bakın civardaki esnafın penceresine, binalara.
3-4 gün oldu. Çok seviyorlar analı oğullu.
İnşallah bulunur.
İlk kaybolduğu günkü yani feryatlar sabahlara kadar aradılar yani her tarafta.
Tek bir isteği var. Bir an önce kuşuna, kayıp papağan Paşa'ya kavuşabilmek.
Dünyada dert mi bitti diye düşünüp eleştirebilenler de olabilir. Fakat o da bizim bir canımız.
Hele şu güzelliğine bak ablası. Yakışıklığına bak hele.